Merhaba. Ee, Almanya'dan geliyorum. Ee, altı ay Almanya'da fizik tedavi gördüm. Fizik tedaviden bir sonuç çıkmadı. Biz son bir yıldır Türkiye'deyim. Bu ürünü aldıktan sonra bir haftadır e, kullanıyorum. Çok memnunum. Bütün ağrılarım gitti. Baş ağrılarım, boyun ağrılarım, gözlerimdeki bulanıklık. Üründen çok memnunum. Teşekkür ederim herkese. Ürünü tavsiye ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese sağlıklı, mutlu günler ve yıllar diliyorum. Ben Mehmet Altuntaş, Samsun'dan özel bir şirkette müdürlük yapıyorum. yirmi yıldır ciddi derecede e, bel rahatsızlığım vardı. Yani bunun daha açıklaması bel fıtığı. Çift taraflı, sağ ve sol tarafta. yirmi yıl içerisinde de hiç doğru düzgün bir rahat bir uykum yoktu. Cerrahi durumlardan çekiniyordum. İhmalkar davranıyordum. Sanki birisi gelsin böyle bir işte sihirli değnekle onu alsın götürsün diye beklerken bir de kalbimden geçen oldu. Bir hanımefendiyle tanıştım. Bana e, böyle bir bant önerdi. İlk baştan gerçekten hiç e, bana iyi geleceğine açıkçası inanmadım. O bana bir tane verdi, dene dedi. Ondan sonra bakarsın dedi. Tamam dedim. Bir tane yapıştırdım. Ağrımı bir tanesi, tek bir tanesi ağrımı aldı. Ama öncelikle şu beni daha çok ikna eden durumu tedavi edici özelliğinin olması. Yani ağrıları almakla iş bitmiyor, tedavi etmesi önemli. Sonra e, onun samimiyetine inandım zaten komşumun. Başladım ben. Yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Verdikleri kullanma talimatına dört dörtlük uymaya çalıştım elimden geldiği kadar. Şu anda dünyanın en mutlu adamıyım diyebilirim. Yaklaşık bir buçuk aydır hiç ağrım yok. Şu anda hiç ağrım yok. Sıfır derecede. Çok memnunum. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde kuşkuları olmasın. Her konuda memnun kalacaklarına inanıyorum. Tekrar sağlıklı, mutlu bir ömür hayat diliyorum herkese. İyi akşamlar.
Merhabalar, ben Gaziantep'ten Betül. Bundan iki ay önce yoğun bir şekilde eklem ve e, kemik ağrılarım vardı. Sabahlara kadar uyutmayan kol ağrım vardı kollarımda. Bu sağ tarafında komple kireçlenme ve e, sinir sıkışması var. Yoğun bir şekilde ağrılarım vardı. Sabahlara kadar uyuyamıyordum. Daha sonra bu e, bantla tanıştım. Bunun yanı sıra e, B on iki ve magnezyum olan küçük e, şeylerle tanıştım. Onların kullanıyorum. Onun yanı sıra bunu da kullanıyorum. E, hem vücudumda inanılmaz bir şey, şekilde değişiklik oldu. Yani enerji, enerji geldi. E, kendimi daha iyi hissediyorum. Ağrılarım yoğun bir şekilde azaldı yani. yüzde seksen bitti diyebilirim yani.
Günlük e, hayat koşuşturmasından dolayı tabii ki yorgunluklarım vesaire ağrılarım oluyor ama yüzde sekseni bitti. E, ben çok memnun kaldım. Alacak arkadaşlara tavsiyemdir. Teşekkürler.
Bu ürünü alalı iki ay oldu. İki aydır kullanıyorum. Dizlerimde çok ağrı vardı. Dizlerime kullandım. Belime kullandım. Bel fıtığı vardı. Ama şu an çok rahatım. Üretenden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum. Herkesin de almasını tavsiye ediyorum.
Selamun aleyküm kuzum. Vallahi ismini de hatırlayamadım şu anda. Bu aldığım ilacı senden, bu üründen çok memnun kaldım. Allah razı olsun sende. Belimde sinir sıkışması varmışmış. Yapıştırıyorum, bayağı rahatladım, faydasını gördüm kuzum. Allah razı olsun sizden yavrum.